Merhaba sevgili Başak Burcu. Uzun ve yoğun geçen iki yıldan fazla bir sürenin ardından sorumluluk gezegeni Satürn, on dört Şubat itibariyle kişisel ilişki ve ortaklık alanınızdan ayrılıyor olacak. Satürn'ün burcunuzla olan zorlayıcı karşıt açısının sona ermesiyle birlikte hayatınıza büyük bir özgürleşme, rahatlama hissi, artan bir canlılık ve iyimserlik gelebilir. Bu değişim üzerinizdeki doğrudan baskıyı azaltırken Satürn enerjisini haritanızın başka bir kritik alanına, yani finansal ve özel ilişkilerinizin temellerini sağlamlaştırmaya yönlendiriyor. Yalnız videoma başlamadan önce senden minik bir ricam var. Eğer videolarımdan keyif alıyorsan ve beni desteklemek istersen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutma. Bu benim için çok kıymetli. Şimdiden çok teşekkür ederim. Satürn, Güneş haritanızın sekizinci evine geçiş yapmaya hazırlanıyor. Bu ev yakınlık, paylaşım, ortak finanslar, borçlar, vergiler, sigortalar, miras, cinsel dinamikler ve başkalarından gelen para ve mülkiyeti yönetmektedir. Satürn'ün bu alandaki geçişi önce kısa bir dönem Mayıs iki bin yirmi beş ile Eylül iki bin yirmi beş arasında gerçekleşti. Ardından ana süreç on dört Şubat iki bin yirmi altı ile on üç Nisan iki bin yirmi sekiz tarihleri arasında sürecektir. Bu döngü sırasında evren sanki temellerin sağlam olup olmadığını kontrol edecek. Bu hassas yaşam alanlarında testler, zorluklar ve ödüller yaşanabilir. Zayıf temeller üzerine inşa edilen veya ihmal edilen ortaklıklar, finansal düzenlemeler ve kişisel bağımlılıklar baskı altında çatlayabilirler. Ancak zaman ayırmaya değer olan yapılar kalıcı olacak ve daha da güçlenecektir. Satürn'ün Koç burcundan son geçişi Nisan bin dokuz yüz doksan altı ile Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz ve Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz ile Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz arasında gerçekleşti. O dönemdeki temaları şimdi farklı bir bağlamda tekrar deneyimleyebilirsiniz. Bu önemli etkiyi Başak Burcu'nda doğduğunuz dereceye bağlı olarak farklı zamanlarda deneyimleyeceksiniz. Başak Burcu'nda daha erken doğanlar Satürn'ün geçişini daha doğrudan ve daha erken deneyimleyecek ve bu süreci daha kısa sürede tamamlayacaklardır. Bu geçişten iki bin yirmi beş yılında en doğrudan etkilenenler Güneş veya yükselen burcu sıfır ila iki Başak arasında olanlar veya yaklaşık yirmi iki ve yirmi dört Ağustos tarihleri arasında doğanlardır. iki bin yirmi altı yılında bu geçiş en çok sıfır derece ile on dört derece Başak derecelerini etkileyecektir. Etki iki bin yirmi yedi yılında Güneş veya yükselen burcu sekiz derece ila yirmi yedi derece Başak arasında olanları kapsarken iki bin yirmi sekiz yılında Satürn'ü doğrudan alan Başak Burcu yirmi bir derece ila otuz derece arasındadır. Satürn'ün geri hareketlerinin geçiş süresini belirli derecelere uzattığını unutmayın lütfen. Bu döngü sırasında değerleriniz gelişecek ve daha önce çevrenizi veya hayatınızdaki insanları kontrol etmek için kullandığınız yöntemlerin artık fayda sağlamadığını keşfedeceksiniz. Başkalarından gelen maddi veya duygusal destekte bir değişiklik olabilir ve bu durum sizin önemli ayarlamalar yapmanızı gerektirecektir. Buradaki ana zorluk başkalarıyla paylaştığınız kaynakları ve bağımlılık ve yakınlık konularını daha düzenli ve olgun bir şekilde yönetmektir. Kontrolü kaybetme korkularıyla başa çıkmanın ve özellikle borçları azaltmak için gerçekçi bir plan üzerinde çalışmanın tam zamanıdır. Özellikle ilişkilerde veya para konusunda istediğinizi elde edememe veya hayal kırıklığı yaşama hissi başlangıçta artabilir. Ancak bu sizi gerekli değişiklikleri yapmaya motive edecektir. Bazı şeylerden yoksun yaşamayı öğrendikçe veya değişen koşullara uyum sağladıkça kendinizle daha güçlü bir ilişki kuracak ve kendinize olan güveninizi arttıracaksınız. Başkalarından gelen finansal destek eskisi kadar kolay olmayabilir. Örneğin eşinizin geliri azalabilir veya başka bir finansal destek türü sınırlandırılabilir. Bu durum kendi geçiminizi sağlamak konusunda daha fazla bağımsızlık göstermenizi gerektirir ki bu da nihayetinde size büyük bir güç katacaktır. Duygusal olarak da başkalarının yeterince destekleyici olmadığı hissi oluşabilir. Yakınlık düzelmeden önce kuruyup gidecek gibi görünebilir. Ancak Satürn'ün etkisiyle bu alanda derinleşme ve güçlenme yaşanacaktır. Ancak bazı aksaklıklara rağmen özellikle borçlar ve vergiler olmak üzere mali konuları mantıklı ve gerçekçi bir şekilde ele almak için hayati bir dönemdesiniz. Mali konulara dair atılacak adımlar köklü ve ani değişiklikler değil, daha çok yavaş ama emin adımlarla adım adım ilerleme şeklinde olacaktır. Aslında hayatın bu hassas alanlarını basitleştirmenin bile keyfi olabilir. Bu dönemde anlamlı bir taahhütte bulunabilir veya güçlü bir ittifak ya da bağ kurabilirsiniz.
Bu dönem bağlılıklarınızı keşfetmek için mükemmel bir zamandır. Gücü nasıl ele alıyorsunuz? Ne tür takıntılarınız veya bağımlılıklarınız var? Derinlere kök salmış saplantılarınız nelerdir? Satürn'ün sekizinci evinizden geçişiyle bu soruları dürüst ve açık bir şekilde yanıtlayacaksınız. Bazen Satürn'ün bu geçişi cinsel işlev bozukluklarını veya azalan arzuları ve sıkıntıyı vurgulayabilir. Bu baskılar arzularımızın doğasını ve tam olarak ne istediğimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Geçişten önceki balık döneminde bir ilişkiye başlayanlar şimdi uzun süreli bir ortaklığın zorluklarıyla veya partneriniz olmadan hayatınızı yaşamanın zorluklarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Başka düzeylerde de çevrenizi ve hayatınızdaki insanları kontrol etme konusunda geçmişte kullandığınız yöntemler artık etkili görünmeyecektir. Bugüne kadar güç ve kontrolü nasıl kullandığınızı fark etmek şaşırtıcı olabilir ve şimdi kendinizle ve motivasyonlarınızla bağlantı kurmanın zamanıdır. Satürn'ün burada olmasıyla ölümlülüğünüzün çok daha fazla farkına varacaksınız. Hayatınızı daha ciddiye almak ve daha değerli görmek artık merkezi bir tema haline geliyor. Sigorta, vasiyetname, emeklilik gibi konularda uzun vadeli plan yapmanın akıllıca olduğunu fark ettiğiniz bir zaman dilimi olabilir. Mali durumunuzu düzenlemek için iyi bir zamandır. Bir gelir kaynağında kayıp veya güvensizlik olabilir ve bu da ayarlamalara yol açabilir. Başkalarına karşı mali yükümlülükler şu anda özellikle ağır gelebilir. Bazı durumlarda bir partner ekonomik sorunlarla boğuşuyor olabilir. Bu döngü sırasında derinlere kök salmış korkularla, öfkeyle ve kırgınlıkla başa çıkmak gereklidir. Bu durum sağlıklı ve arındırıcı olabilir. Satürn, kompulsif davranışlar ve bağımlılıklar aracılığıyla hayatımızı kontrol etmeye çalıştığımızı fark etmemizi sağlar. Bu davranışlara teslim olduğumuzda öz kontrolümüzü kaybederiz ve Satürn bu davranışları tanımanıza ve düzeltmenize yardımcı olur. Başkalarıyla ve kendinizle olan ilişkilerinizde öfke, kontrol, utanç, kıskançlık, ihanet korkusu, güç ve güven gibi kavramları öğreniyorsunuz. Geçişin sonuna doğru duygusal özgürlüğünüzü engelleyen bazı köklü alışkanlıkları ve bağlılıkları ortadan kaldırmış olabilir, daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde ortaya çıkabilirsiniz.
Kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kontrol etme girişiminden vazgeçtiğiniz için kendinizi daha güçlü hissedebilir ve sağlıklı bir öz denetim duygusu kazanmış olursunuz. Başkalarıyla olan bağlar sıkı ve kısıtlayıcı gelse de görevlerinizi yerine getirmek nihayetinde tatmin edici olabilir. Eğer güç ve kaynak paylaşımı çok garip geliyorsa, ilişkilerinizde sınırları daha net bir şekilde belirlemeniz gerekebilir. Bu dönemde bir ilişki veya mali durumla ilgili ciddi bir gerçek ön plana çıkabilir ve tam olarak nerede durduğunuzu bilmek size güç verir. Geleceğinize yönelik bir taahhütte bulunma ihtiyacı doğar. Kısaca özetlemek gerekirse bu süreç sizi başkalarına bağımlı kılan tüm bağlardan kurtulmanızı ve gerçek kişisel gücünüzü geri kazanmanızı sağlayacaktır. Bu döngü evrenin finansal ve duygusal temellerinizin sağlamlığını kontrol ettiği bir sınav dönemidir. Bu dönemi en verimli şekilde kullanmanız için size tavsiyelerim, finansal bağımsızlık ve sorumluluklarınızı geliştirin. Sekizinci ev kişisel geliriniz dışındaki parayı, yani borçlar, vergiler, ortak finansları yönetir. Satürn buradayken mali durumunuzu en ince ayrıntısına kadar basitleştirmek ve düzene sokmak zorundasınız. Borçlarınızı yönetin. Borçları azaltmak ve vergiler gibi mali konuları mantıklı ve gerçekçi bir şekilde ele almak için bir plan üzerinde çalışmanın tam zamanıdır. Bu köklü değişiklikler yerine yavaş ama emin adımlarla ilerleme gerektirir. Destek değişimine uyum sağlayın. Başkalarından gelen finansal veya başka türlü destek eskisi kadar kolay olmayabilir. Örneğin partnerinizin geliri azalabilir. Bu durum kendi geçiminizi sağlamak ve kendi yolunuzu çizmek konusunda daha fazla bağımsızlık göstermenizi gerektirir. Bu bağımsızlık nihayetinde büyük bir güçlenme hissi yaratacaktır. Mali taahhütleri ciddiye alın. Sigorta, vasiyetname, emeklilik ve benzeri konularda önceden plan yapmanın akıllıca olduğunu fark ettiğiniz bir zaman olacaktır. Geleceğinize yönelik bir taahhütte bulunma ihtiyacı doğar. Duygusal bağlanma ve güç dinamiklerini inceleyin. Bu dönem yakın ilişkilerinizdeki güç ve kontrol konularını, bağımlılıkları ve arzuları dürüstçe incelemenizi gerektirir. Sağlıksız bağlardan kurtulun. Bağlılıklarınızı, arzularınızı ve derinlere kök salmış saplantılarınızı veya bağımlılıklarınızı dürüst ve açık bir şekilde sorgulayın. Satürn, duygusal özgürlüğünüzü engelleyen bu köklü alışkanlıkları ortadan kaldırmanıza yardımcı olacaktır.
Kontrol ihtiyacınızı yönetin. Çevrenizi veya hayatınızdaki insanları kontrol etme konusunda geçmişte kullandığınız yöntemlerin artık etkili olmadığını keşfedebilirsiniz. Kontrolü kaybetme korkularıyla başa çıkmanın zamanı gelmiş görünüyor. Kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kontrol etme girişiminden vazgeçtiğinizde sağlıklı bir öz denetim duygusu kazanırsınız. Yakınlık sorunlarıyla yüzleşin. Cinsel ilişkilerinizde veya yakınlıkta sorunlar yaşanabilir. Bu baskılar arzularınızın doğasını ve tam olarak ne istediğinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Başkalarından neye ihtiyacınız olduğuna olgun bir şekilde bakın ve etkileşim kurmanın, birleşmenin ve güvenmenin sağlıklı yollarını bulun. İçsel korkularınızı arındırın ve olgunlaşın. Satürn sekizinci evde ölümlülüğünüzün ve zamanınızın geleceğinin farkına varmanızı sağlar. Aynı zamanda derinlere kök salmış korkularla yüzleşmenizi ister. Korku ve öfkeyi işleyin. Derinlere kök salmış korkularla, öfkeyle ve kırgınlıkla başa çıkmak bu dönemde gerekli, sağlıklı ve arındırıcıdır. Hayatta kalmak için belirli şeylere ihtiyacınız olduğuna inanmanıza yol açan korkularınızla yüzleşebilirsiniz. Batıl inançları bırakın. Kompulsif davranışların ve batıl inançların bizi nasıl zayıflattığını fark edin. Bu davranışlar aracılığıyla hayatımızı kontrol etmeye çalışırız. Ancak aslında yaptığımız şey bağımlılıkların bizi kontrol etmesine izin vermektir. Satürn size öz kontrolünüzü geri kazanmanız için yardımcı olacak. Kıskançlığınızı dönüştürün. Kıskançlığa dürüst bir bakış açısıyla yaklaşın. Sizi kıskanç hissettiren şeylerle yüzleşmek daha önce hiç bilmediğiniz arzularınızı uyandırabilir. Gerçekten ne istediğinizi öğrendikten sonra bunun için makul bir plan yapmanın zamanı gelmiş olabilir. Bu geçiş başkalarıyla ve kendinizle olan ilişkilerinizde güç, güven, utanç ve bağlılık gibi kavramları öğrenmenizi sağlar. Bağlar sıkı ve kısıtlayıcı gelse de uzun vadeli faydalara odaklanarak ve sorumluluklarınızı yerine getirerek bu döngüden daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde çıkacaksınız. Size bu derin dönüşüm döneminde finansal istikrarı, duygusal özgürlüğü ve kendi gücünüzü geri kazanmanın getirdiği muhteşem bir iç huzuru dilerim. Işık olması dileğiyle. Namaste.